Vurgunu yiyin gelesice ne demektir?
Gerçekten <laughs> bilmiyorum. Şok oldum şu an, bilmiyorum. Hayır, daha önce hiç duymadım.
Hayır, hiç duymadık. Evet.
Evet ama daha önce hiç gezme fırsatım olmadı. Ya da görme fırsatım. Daha önce hiç böyle bir şey duymadım.
Ben de.
Hiç bilmiyorum inanın ki.
Duymadınız mı?
Yok. Değil mi? Atasözü mü bu?
Konya'da kullanılan bir tabir.
Ha yok, duymadım. Zaten biz hani 5-6 senedir Konyalıyız. Yani Konya'da oturuyoruz. O yüzden çok duymadım.
Vurgunu yiyin geleceğiz. Vurgun darbe anlamında, gelecise gelme anlamında, gelecise. Pek de duymadım ama kendim yorumluyorum. Evet işte yani darbe yeme anlamında herhalde o şekilde yorumluyorum.
Yemek yiyin gelen adar mı?
Duydun mu hiç bunu?
Duymadım. Tahmin yürüttüm. Konyalı değilim ki dayı, ben Siirtliyim. Konya'da büyüdük ama hiç duymadık yani.
Vurgunu yiyin gelesice ne nedir? Vallahi bir kötü anlamda benim bildiğim ama hani gözü kör olasıca. Konyalıyım.
Duymadınız mı?
He?
Duymadınız mı?
Duydum da tahminim şöyle hani ne derler kadınlar kendi aralarında köylerde öyle.
Vurgunu bilmiyorum ne demek?
Duydun mu?
Bir daha yok, bir daha söyleyin abi.
Vurgunu yiyin gelesice.
Yok bilmiyorum ya.
Duydun mu?
Hiç duymadım. Hiç bilmiyorum ne demek, ne olabilir? Merak ettim.
Vallahi ben ondan anlamam.
Konyalı değil misiniz?
Konyalıyım. Vurgunu yiyin gelesice yani kötü anlama gelir. Ne anlama gelecek? Vurgun demek iyi bir şey değil yani, ben bilmiyorum. He?
Bu tabiri kullanıyor
Yok, kullanmadığım için bilmiyorum zaten.
Vurgunu yiyin gelesice. Evet. Hala <laughs> ne demektir? Hiçbir fikrim yok. Vurgunu yiyin gelesice. Hiçbir duymadım. Vurgulu yiyin gelesice. Evet, belli ki kızgınlıkla söylenen bir şey. Ama hiçbir fikrim yok gerçekten. Tahmin bile yürütemiyorum. Nedir peki?
Ya ben var ya Mustafa abi gel sen daha tecrübelisin.
Tamam, sor bakalım arkadaşım.
Ya ben bu işlere hiç bulaşmayayım, olmaz mı?
Ya tabiri duydun mu bu tabiri?
Bir daha alabilir miyim?
Vurgunu yiyin gelesice.
Burdunu?
Vurgunu yiyin gelesice.
Burgunu.
Konyalı mısın?
Değilim.
Değilsin, duymamış olabilirsin.
Evet.
Sitem gibi bir şey. Vurgunu yiyin gelesice. Sitem gibi bir şey.
Duydunuz mu?
Hiç duymadım ama tabir onu çağrıştırıyor. Aslım Konya.
Vurgunu yiyin dayakla ilgili bir şey mi acaba? <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Konyalı mısınız?
Tam değilim. <laughs> Ama burada yaşıyorum yani. Küçüklüğümden beri. Efendim?
Hiç duymadınız mı?
Dayakla ilgili bir şey olması lazım.
Sırtın yere düşsün demek.
Kullanıyor musunuz?
Bazen yeri geldiğinde ortama göre değişiyor.
Duydunuz.
Duydum tabii. Konya tabiri bir kelime.
Vurdun yenisice bilmiyorum ki ne olduğunu. Vurgunun yeğenin gelesice.
Evet.
Valla tahmin edemedim. Duymadım daha önce.
Vallahi bilmiyorum ki ben onu.
Duydun mu tabir mi?
Hiç duymadım ben onu. Ha şey ilaç mi?
Yani Vurgun yiyesiye.
Vurgunun yeni gelesi.
Kullanılır yani.
Vurgun yeni gelesi. Vallahi ben bilmiyorum, yanına bak.
Nerelisin?
Seydişehir.
Vurgun yiyeyim gelesice. Ben Afyonluyum. Tafatır konuşurum ben. Duymadım bunu hiç. 8 senedir Konya'dayım. Vardı. Bunu duymadım. Başka var mı?
Sorayım. Vurgunu yiyin gelesice.
Ha.
Ne demektir?
Bir beddua. Vurgun, vurgun yemek. Ne demek? Sen Konyalısın, gel söyle. Ben Konyalı değilim. Duydum ama bilmiyorum.